Herkese merhaba arkadaşlar. Papers, Please serimize tüm hızıyla kaldığımız yerden devam ediyoruz. Geçici hoşgörü, Kolechia ile yapılan görüşmelerde uzlaşmaya varılıyor. 20 Aralık 1982. Evet, süregelen saldırılara cevaben Bilgi Bakanlığı el koyma yetkilerini genişletiyor. Arstotzka yerlisi bütün kişilerin pasaportlarına el koyun diyor. Evet, tüm Arstotzkalıların pasaportlarına el koyacakmışız. Evet, Arstotzkalı olduğun için seninkine de el koyuyoruz. Şimdi el koyma değil, pardon. Temel kurallar. Biz şeyi nasıl yapacağız? Neyse dur ya. Direkt el koyalım biz. Ha, koyalım mı? Ama dur, kontrol edeceğiz daha. Şunu şöyle alalım. <clears throat> Bunda bir sıkıntı yok gibi ya. Bunu koyalım. İyi, zırlamadan gitti. Pasaportun nerede senin? Varsa ver arkadaşım, niye uğraştırıyorsun? Aranan suçlu falan mısın lan yoksa?
Şimdi bunda bir problem yok. Şimdi Antegria'nın diplomatik yetkilisiymiş. Vallahi bir sıkıntı göremedim ben. Al bakayım. Senin erişim izni yok mu? Ya bir git başımdan ya. Al bakayım. Evraklarını tamamla da gel. Vay pisliğe bak. Yürü git lan. Oo, amca gel bakalım. Çalışma bir sene diyor, tamam. Ama boy varmış sende de ya. Tarihte bir sıkıntı yok. Bir dakika. Şuradan isme bakalım. Tamam, bunda bir şey yok. Şimdi de şuna bakalım. Vay dayı.
Şimdi bunda da sıkıntı yok. Bunlardan birisine de benzemiyor. Bunu bulundurması gereken başka bir şey var mı? Pasaport olacak. Kimlik kartı burada var zaten. Aşı kartı, çocuk felci var. Özel değişim izni. Tamam ya. Bu Arstotzkalıların şeyine el koyuyorduk değil mi? Dur. Şöyle yapalım. Yalnız pasaportu vermedim, hiç takmadı bile yani. Adam reklamın peşinde ya. Evet. <clears throat> Sen kadın mısın ya? Tövbe estağfurullah ya. Neden sordun diyor. Merak ettim yani. Kadınmış lan. Oha. Öyle kadın mı olur? Şimdi bunda bir sıkıntı yok. Al bakayım hadi git başımdan hadi. Lan yine ne oluyor? Allah. Ver bakayım silahı. Aha vurdular la. Benden önce davrandılar. Terörist saldırısı nedeniyle gün erken bitti. Ailenin ilaca ihtiyacı var. Bilgi Bakanlığı ailenin pasaportlarına el koydu diyor. Evet. Sonra duruma bakalım. Soğuk hasta, soğuk hasta. O zaman şöylesi daha mantıklı. Evet. Çocuk seri katili Birleşik Federasyon hapishanesinden kaçtı. Simon Vance, Arstotzka yerlisi evine mi dönüyor diyor. Bir tane çocuk seri katili varmış, aranıyormuş. Ona dikkat edeceğiz. Yakalarsak hemen gözaltına aldıracağız. Oha, bu da ne? Müfettiş. Ve zaman geçti.
Bugünkü bülteni dikkatlice okuyun. Pek çok çalışanla konuşacağız. Yakında size de sıra gelecek. Bizzat ben geleceğim. Korkulacak bir şey yok. İyi çalışın. Hadi güle güle. Şimdi bakın, bütün devlet çalışanların hesaplarını incelenecektir. Gayri resmi gruplar bağlantısı olan kişiler gözaltına alınacaktır. Tamam. <clears throat> Şimdi burada problem yok. Sığınma onayı istiyor. Şunları şöyle koyacağım ya. Evet, şu tarihte bir sıkıntı yok. Burada bir sıkıntı görmedim. Şu pasaportu alayım da. Evet. Şimdi sığınma onayı bir hemen kontrol edelim. Nereden bakıyorduk onu? Erişim izni. Sığınma onayı. Evet. Tamam, bir sıkıntı yok diyor. Sen Obristanlısın. Sen geç. Hadi bakalım. Ulan bunu tutuklamamış mıydık? Gazeteleri okudum. Merhaba Georgie. Sat Obristan göstermesi lazım. Pasaport bileti 20. Giriş bileti 5. Müşteri yeni bilgileri düzenlemek üzere mevcut Obristan pasaportuna sahip olmalıdır. Hey Allah'ım ya. Şimdi sana bir bakalım Georgie. Çocuk felci var. <clears throat> Şimdi bunda bir sıkıntı yok. <clears throat> Evet, tarihlerde bir sıkıntı yok. Şu erişim izni varmış bunda. Sığınma onayı, erişim izni. Biri uyuşuyor. Allah Allah, ben dedim bir şey çıkacak ama. Obristan. Sanırım geçiyorsun. Hadi güle güle. Ne diyorsun lan? <laughs> Adama bak ya. Lan ne yapacağız biz seni? Ha. Hadi eyvallah, hadi güle güle, hadi. Bay bay. Ama dırdır yaptın ya. O kadar zaman geçti var ya. Aha, pasaportunu aldık lan bunun. Harbiden lan. Lan. Ne yazdı? Uyarı, tamam. Bu evet, göç amaçlı gelmiş. Yalnız şuradan arananlardan biri mi acaba? Hangi birine benzemiyor. Çocuk felci diyor var. Şuradan bir ismini kontrol edelim. Şunlarda bir sıkıntı yok. Oo, bu nedir? Vallahi dolmuş, kusura bakma. Al bakayım, güle güle. Hadi bay bay. Vallahi bir şey bulamadım bunda da. <clears throat> Bunda geçecek gibi gözüküyor. Evet. Ne olmuş? Geçersiz yaşanan şehir.
Tamam, bunda bir problem yok. Ama sen buna benzemiyor musun ya? Abi bariz benziyor bence ya. Allah Allah. Bence benziyor abi. Şu resimde şu aynı. Neyse. Bak burada ne buldum. Benden merhamet yok arkadaş. Al güle güle. Ziyaret 14 gün diyor. Doğru. Allah bir bunu bulamadım ya. Vallahi bulamadım hadi. Ablacım, pardon abicim ne diyorsun ya? Ne diyorsun lan? Manyağa bak. Diplomatsın, Republia'nın.
Bir dakika. Evet, burada bir sıkıntı yok. Hemen belgene bir bakalım. Evet. İsimde buraya da baktık. Allah bir yamuk bulamadım ya. <clears throat> Al bakayım güle güle. Evet, 29. günü de tamamladık. Ailenin ilaca ihtiyacı var. Eşin eski bir aile fotoğrafını buldu. Artık Obristan'a tek başına kaçabilirsin diyor. Evet, ne karşılasak ne yapsak. 5 dolar var. Oğla ilaç alalım. Ve artık 30. güne geldik. Koleçe yasa tasarısına dur. Şehir birbirine girdi diyor. Gazete manşetinde 22 Aralık 1982 ve denetime geliyorlar. Bu nedir ya? Bütün hesaplanacak. Evet, hesaplar incelenecek diyor. Bir yere ayrılmayın diyor. Oha, 14 ceza. Tamam lan, ne artistlik yaptın ya. Kalın gözlüklü mü? O ne ya?
Vallahi bir şey bulamadım. İnşallah da yoktur. Ne istiyorsun lan? Ha. Şimdi aga sen bildiğin buna benziyorsun ya. Sen olsun ya. Ah lan, pasaportaya koymadık. Vallahi bunda da bir şey bulamadım. Geçecek ama pasaportu bizde. Hadi al bakayım. Hadi güle güle. <clears throat> Evet, sıradan alalım. Oha, ayı boğan geldi. Evet, orada bir sıkıntı yok. Önce şuna bakalım. İsim uyuştu. Numara da uyuştu. Resim de aynı zaten. Erkek, tamam. Bir de şunu birbiriyle karşılaştırayım. Tarihler 27, 83. Kiloya falan bakalım bir de. Tamam ya. Valla bunda da bir şey yok gibi. Al bakalım hadi.
Ve burada bir yanlışlık var aga. Ne yaptığım belli. Hadi bakalım kardeş. Ve bugünkü son uyarımızı aldık. Lan bir git. Ya manyağa bak ya. Bu değil değil mi? Allah şunu. Bu da tamam. Bunda bir sıkıntı yok. Ha bakın bunda şey yok. Bakın çocuk felci yok. Dur. Ha. Vallahi hiç kusura bakma. <clears throat> Reddediyorum. Üstüne sebebini de verdik. Hadi sana güle güle. Senin şeyin nerede? Senin erişim iznin nerede? Ya hey Allah'ım ya. Al bakayım. Bu benim. Hadi güle güle. Pasaportun nerede? Hey Allah'ım ya. <clears throat> Evet, çocuk felci de var. Şimdi Obristanlısın tarihine, bunda tarih yok. Yani şu diplomatik yetkisine bakalım Obristan'ın. Diplomatik yetki. Allah, bir sıkıntı görmedim. Hadi al bakalım. Ve 30. günde tamamladık. Amca ilaç almazsan ölecek. Artık Obristan'a tek başına kaçabilirsin. Resmi olmayan şeyler aslı için ceza kesildi diyor. Ve elimizde hiçbir şey kalmamış. Gördüğünüz gibi yiyecek, ısınma, ilaç, kaçmak için de herhangi bir şeyimiz yok. Bölümden burada noktalayalım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.